Bak bu adamlar Rigrat'ı falan alırsa anamıza söverler. Aa. Vay selamun aleyküm la. Hamam böcek yarıştırmaca. <laughs> Kakalak. Toplam bahis. 20 dolarlık oynayalım bakalım. Bu bir kakalak seçmelisin. Kakalak 4'ü seçiyorum. 4 hangisi? En alttaki mi? 3 yürüdü ya. Tamam. Biz ikinci olduk galiba bu bir değilse. İkinci bitirdin tamam. Dörtlüymüş. Şimdi deniyoruz. Bak üçüncü kakalağa basıyorum. 20 dolar koyuyorum. Paramızı bitirmeyelim de bir deneyelim. Hatta daha az. 10, 15 dolar koyalım. Üçüncüye bastım. Ben bir daha bir üç oynayayım diyorum. Nasıl olacak acaba? Kakalak 3'e 5 dolar koyup bir denemek istiyorum. Kakalak 3'e <laughs> emin olmak için 5 dolar daha koyuyorum. Işıkları açın lan. Ha, değişti bu sefer 4'e döndü. Bak gaza gelip daha fazla koysaydık patlamıştık. Güzel. 541 dolarımız bile yoktu. Yemek yemiştik. Yarışı kaybettin. Tamam, sıkıntı yok. Burada da mı kakalak yarışı var? Kakalak 3'e 7 dolar koymak istiyorum. Aa 3'te 4 başa baş gidiyor. Lan! 3 bitirdi, 3 bitirdi, 3, 3, 3. Yarışı birinci 22 dolar da buradan. Ama arkadaşlar baştan söyleyeyim, bir önceki oyundaki gibi böyle oturup da böyle illegal masalarda para kazanmayacağım. Haberiniz olsun. Geldim lan geri. Ha, ne oldu, o küfür ettiklerim gelememiş bu gece. Otur lan. Kakalak 3 benim şanslı hamam böceğim. Bunun için buraya 40 dolar koyuyorum. Büyük oynuyorum. Aslanım benim be. Aslanım benim be. Bebeğim ya. Neyse bir tane tatlı su balığı yemi aldık. 16 dolar kazandınız. Nasıl oluyor lan o? Sikerim hepinizi ha. Adam olun lan. Bütün paraları aldırtmayın bana. Kakalak 3'e bir tane daha basıyorum oğlum. Eğer 30 dolar koyuyorum. 10 dolar mı koydum? Pardon o zaman. 25 dolar koyuyorum. Eğer bunda da kakalak 3 önde giderse bu oyun harbiden bak.
10 koydun, tamam. Ah siktir, göte geldik. Diye öldüremiyor muyuz? 4 dolar kazandık lan yine iyi. Hiç elimiz boş çıkmadık. Abi %25 şansım var yani. Hani kakalak 2'ye 100 bas. Emir. Basıyorum. Kaybedersek banlıyorum, tamam mı? Hadi. Kakalak 200. Eğer kazanırsak da sana VIP'lik veriyorum. Ama %100 bas demiştim dersin. Tam 100'ü buldum. Ha, toplam bahis 400. Hazır mıyız? Kakalak 2. Emir'i unutmayın. Ya Raidin oğlum sen. Banlayın Emir'i. <laughs> Çocuk şu an var ya. Düşmanım. <laughs> Emir'i banlayın bu yayınlık. <laughs> Oğlum lafımızın arkasında duralım. Puh lan hepinizin. Kumara düşmüşsünüz. Bu günahın hesabını nasıl vereceksiniz be? Saat 3 ya, dur bir tane daha, bir el daha atalım ya. Masa değiştiriyorum. Emir, bir şans daha veriyorum. Bir tahminde daha bulun. Bunu kazanırsan moderatörlük vereceğim. Kaybedersen kalıcı ban. Ne diyorsun? Emir Koklu. Yazarsa söyleyin. Yazarsa söyleyin. Görmem bak, çok hızlı akıyor chat. Emir var mı lan o göt sende? He? Hadi be oğlum. Var lan de. İsyan et oğlum. Var amına koduğum de. De. Beni bir gaza getir. Emir. Ben seni... <laughs> Hayır sen değil, sen değil, sen çık. Tamam mı dedi. Harbi mi lan? Moderatörler yazın, göremiyorum. Abi hiç görünmüyor. Böyle bir chat olabilir mi ya? Kakalak 3.50 abim. Hadi bakayım. Kakalak 3.50. Doğru muyum? Dur kafa karıştırmayın oğlum. Evet dedi çaycı, tamam. Emir lan, hadi bakayım.
Arkadaşlar Emir'le vedalaşın. <laughs> Olsun be oğlum. Hayat böyle bir şey Emir. Bazen şans yüzümüze gülmez. Bazen böyle şeyler yaşarız. Hayatta aldığımız kararların sonuçları olur ve bunun geri dönüşü... Yak lan canını yerim hadi. Onu 10 günlük banlayın. Ananın araba çarptı. Saat 4.30. Bol bol para kaybettik. Başkasını izlersin be oğlum. <laughs> Kumar kötü şey arkadaşlar. Dönün efendi gibi bak, kaybettiğimizi biz burada bir müşteriyle kazanıyoruz. Gel burada sabahlayalım dükkanda. Mesela arkadaş grubu olsak ben sizi çağırmıştım şu an. Ya arkadaşlar gelin dükkana hadi oturalım. Bak bu karanlıkta akvaryum fokurdamasıyla birlikte şurada küçük telefon ışığıyla iskambil oynadığımızı düşün. İşte cipslerimizi açmışız, kolalarımızı açmışız, sohbet ediyoruz. Sabah böyle 7'ye 8'e kadar. Ondan sonra 8'de 9'da dükkanı açıyoruz. Oo, müşteriler geliyor. Grubun iki tanesi arkada uyuyor. O uyanınca ben uyuyacağım. Nöbetleşeceğiz. Ev gibi hissetmelisin iş yerini, anladın mı? Orası senin kalen. Ya Emir'i almayız ama Emir uğursuzluk getiriyor amına koyayım.